Selavat buyurun. Allahümme salli ala
Muhammed ve Ali Muhammed.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidil murselin ve alihi tahirin. Kâle Hüseyin ibn Ali aleyhisselam, Kitabullah ala erba'ati eşya. El-ibaretu vel-işaretu vel-letaifu vel-hakaiq. Emma'l ibaretu lil-avam vel-işaretu lil-havas vel-letaifu lil-evliya vel-hakaiku lil-enbiya. Kıymetli cemaat, İnsanoğlunun aklı bir acayip bir şeydir. İnsanoğlunun aklı Necati abi bir acayip bir şeydir. Vallahi bak. Şimdi anlatayım. Sen zaten biliyorsun. Düşündükçe zaten anlaşılır da alıştığımız için şey normal. İnsanın afetlerinden biri alışmaktır. İnsan dünyanın en güzel şeyine alışır, kıymetten düşer. Ama bak bu su bile şimdi insan çoğumuz çok önemsemeyiz. Ama halbuki bu suda neler var, neler, neler var, neler. İyi ki dedin ha. Ya bu su, daha doğrusu biraz böyle uyaktığımız zaman çevremiz olmazsa aman kıyamet kopacak olan şeylerle dolu. Yani hava, su. Derler ya ne olacak, havadan sudan konuşuyor. Demek ki en önemli şeyi anlatıyormuş adam. O havadan sudan konuşan her kimse artık. Ama alıştığımız için. Şimdi akıl. İnsan aklı bir acayip bir şeydir. İnsan aklı hiçbir yerde evvela durmaz. Faruk ağa. İnsan aklı hiçbir yerde durmaz. Şimdi sen dersin ki ya hocam ben böyle bazen düşünüyorum, düşünüyorum sonra yoruluyorum diye. Aman artık duruyorum orada. Öyle değil. O senin kafanı kurcalayan şeyi düşünmeyi bırakıyorsun. Bu sefer dönüyorsun daha kolay şeyler düşünmeye. Yani kumandayı alıyorsun. Hala bir maç seyredelim diyorsun. Daha basit şeylere yöneliyorsun. Yoksa ah ben çocukken hatırlıyorum. Diyordum ki abla, abla insan hiç düşünmeden edemiyor. Bak şimdi düşünmeyeyim diyorum. Bu sefer de acaba düşünmüyor muyum onu düşünmeye <laughs> başlıyorum. Acaba durabildim mi düşünmekten? İnsan düşünmeden edemez.
Hiçbir sınırı da yok. Akıl anlatıyoruz ha. Hiçbir sınırı da yok. Nerede insan der ki ya tamam artık buradan ö tarafını artık gitmeyeyim. Yok. Sınırı yok. Ne düşünsen yine o tarafını düşünmek istiyorsun. İnsanoğlu mesela kurcaladı kurcaladı atomu buldu. Tamamdı bulduk da gitti en küçüğüne kadar bulduk kardeşim. Yok hele bakalım bu atomda ne varmış. Bir türlü de sonu gelmiyor. Her konuda da böyle. İyi de akıl hiç durmuyor da hep gidiyor da nerede gidiyor? O gidecek sahası da olması lazım. Şimdi farz et sen çok gitmek istiyorsun. Tamam yürü ama burası dar. Gideceksin orada duvara çarpacaksın. İşin enteresan yani. İnsan aklı hiçbir yerde duvara çarpmıyor çünkü sahası da sonsuz. Akıl sonsuzluğun sevdalısı, içinde bulunduğu sahada sonsuz. Peki hangi akıldan? Her türlü söyle. Yani matematik aklı. Matematik bitiyor mu? Bitmiyor ki. Hala yeni matematik teorileri, hala yeni matematik bilim adamları, yeni geliştirilen teknikler devam ediyor. En böyle kesin olan hani şey matematik. Kaldı ki göreceli olan şeyler hiç bitmiyor. Mesela insani bilimler, psikoloji, sosyoloji, felsefe bir türlü bitmiyor. Yani bitmemeyi bırakın. Gittikçe de uzuyor yani. Gittikçe önü açılıyor. Yani soru çoğalıyor. Bir soruya cevap veriyorsun, cevabını buluyorsun bir sorunun. O cevaptan 3 tane soru doğuyor. O üçünün her birini buluyorsun, her birine 9 tane soru. Yani en basit olan şey maddedir. Madde ki hani atomdan oluşmuş. O bile dibi bucağı bir türlü bulunamıyor. Sonu yok. Şimdi kuantum fiziği apayrı şeylerden bahsediyor. Yani insanoğlu diyor ki kuantum fiziğinden sonra ya hiçbir şey benim zannettiğim gibi değilmiş. Hiçbir şey benim zannettiğim gibi değilmiş. Onun için şimdi bizim gözümüzü kamaştıran bu buluşlar var ya, ha bunlar ne ki ya? İnanın 50-100 yıl sonra bizi ilkel insanlar gibi görecekler. Ya bunlar da telefonla konuşuyorlar. Onlar neyle konuşacaklarsa artık bilmiyorum. Eski çevirmeli telefonlar nasıl bize şey geliyor Allah'ım yarabbim. Diyorum.
Radyo, eski radyo, televizyon yoktu, radyo.
Bizim bu cep telefonları da 100 yıl sonraki insanlara öyle gelecek. Gittikçe gidiyor, gittikçe gidiyor.
Dünya, güneş, diğer gezegenler, Samanyolu, bilmem ne, onlar ötüyor. Yok. Git git, bitmiyor bir türlü. Hangi tarafa koşsa sonu yok bu yaramaz çocuğun. Öyle bir yaramaz bir şey, öyle bir yaramaz çocuk insan ki. Şimdi Kur'an'da diyor ki Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bu aradna'l emanete alel cibal. Biz emaneti dağlara sunduk. Feebeyne en yahmilnaha. Onlar sırtlanmak istemediler. Ve hemelehal insan. Ama insan onu sırtlandı bu emaneti. Sonra insana kötek mi vuruyor, iltifat mı ediyor? Diyor ki ve o diyor çok zalim ve cahildir. Şimdi bu acaba tartışılıyor. Yani burada insan yeriliyor mu, övülüyor mu? Biliyor musunuz? Anne babalar o çok çektikleri yaramaz çocuğu öbürlerinden daha çok sevmezler mi? He? Öyle mi? İşte onun için diyoruz. Bu yaramaz çocuk var ya, nerede? Hangi tarafa koşsa ucu bucağı yok ve bir türlü de bende gelmiyor. Bir türlü de uslanıp yerinde oturduğu yok. Yeri koymuş, biz deriz yeri koyup göyden eller. Daha yerle falan şey yapmamış, yetinmiyor. Yok 400 milyar tane şey varmış, galaksi varmış. Tövbe tövbe, nasıl saydınız? <laughs> Vallahi 400 milyarı kaç tane ömrü ucuca takacaksın ki saymaya yani. Tabii onların hesap. Nasıl teleskop, çünkü ışık hızıyla da varmaz. Artık farklı yöntemler bulmuşlar. Işık hızının da ötesinde yöntemler bulmuşlar. Yani normal teleskop oraları gördüğü falan yok. Oralardan gelen dalgalardan bilmem nelerden, yani teknik şeyler ben de çok iyi bilmiyorum. İnsanoğlu kendine dönüyor, kendini düşünüyor. Kendi kendini tanımakta bile sonsuzlukla karşılaşıyor. Hadi ben dışarıyı tanırken tamam. Ya kendime de dönüp baktığım zaman, düşündüğüm zaman içimi, kalbimi, huyumu kendim kendimden başa çıkamıyorum ki ben nasıl bir varlığım. İnsan bazen kendi kendine şaşırıyor. Ulan nasıl benim içimde bir canavar çıktı ya, ben böyle miydim diyebiliyor insan.
Yani kıldan, tüyden uğraşsan karşına sonsuzluk çıkıyor. Göklerden, galaksilerden uğraşsan karşına sonsuzluk çıkıyor. Kendinle uğraşsan karşına sonsuzluk çıkıyor. İnsan hücre ya bir hücre, insanın hücresi, DNA yapısı hala keşfetmişiz falan diyorlar ama yani bitirmişiz diyen yok. Zaten bitirseler kanser, manser her şeyin ilacını bulurlar da. Yerdeki bitkiler, tabiattaki tuzlar, mineraller, bunlar bile henüz daha belki diyor, meşhurdur Einstein'a diyorlar ki sen ne kadar bilgili bir adamsın, sen çok bilgesin. Avucuna alıyor denizin kenarında bir avuç kum, diyor ki benim bildiklerim bilmediklerim karşısında avucumdaki kum kadardır okyanuslardaki bütün kumlara nispetle. Elbet o şey yapmış yani öyle ifade etmiş ama ondan daha da azdır. İnsanın bilebildiği bilemediği, çünkü karşımızda sonsuzluk. Sonsuzluk. Varlık alemi sonsuzdur. Biz de sonsuzluğun müşterisiyiz. Onun için doymuyoruz. Onun için bir yerde durmuyoruz. Arı en karmaşık canlıdır. En karmaşık canlılardan. Ama garibim 2 hafta 3 hafta zaten ömrediyor. O senin bir damla Haydar Ağa, bir damla yani bir kaşık, bir çay kaşığı bal hani önemsemiyorsun ya, ekstradan veriyorsun diyorsun Necati bu da benim sana hediyem. O bir kaşık için o garibin 1000 tane çiçek dolaşıyormuş. 1000 çiçek ve bütün ömrünü de ona veriyormuş. Ama arılar binlerce yıldır, belki yüz binlerce yıldır hep aynı çalışıyorlar. Gelin bir toplanalım ya bir taktik değiştirelim. Bundan sonra bizi kovana koydukları zaman iş yavaşlatalım çünkü bize yedirmeyecek bu üçkağıtçılar diye bir karar veya bundan sonra üçgen yapalım. Öyle bir şey yok. Onların sınırları bellidir. Ne yapacağı bellidir. Kullanacağı teknik belli. Ama senin benim ne yapacağımızı bir Allah bilir. Hatta kendimiz bile bilmiyoruz. Onun için demişler ki tek varlıktır insan ki ne olacağı ucu açıktır.
Yani şeftalinin ne olacağı bellidir. Şeftali ektin ya bahçene. Ekmiş misin? Yani şeftaliyi ektiğin zaman biliyordun değil mi şeftali çıkacağını? Armut falan beklemiyordun. Öyle mi oldu? Öyle olacak. Mecbur öyle olacak. Ama insanın ne olacağı belli değil. Hiç ummadık insandan çok büyük bir şey çıkar. Çok büyük insan bir bakarsın düşer, sıfıra iner. Her yönünden düşün. Akıl yönünden, ahlak yönünden. İnsan adeta kendini kendi eliyle ilmek ilmek ören, dokuyan bir varlıktır. Böyle bir şey. Yani sonsuzluk hem bizde var, bizim ruhumuzda sonsuzluk teşneliği, sonsuzluğa olan bir istek. Hiçbir şeyle ikna olmuyoruz ki. Hiçbir şeyle ruhumuz doymuyor. Ne para kazandığımız zaman bir yerde tamam yeter diyoruz. Ne güzel bir şey mesela, güzel bir farz et Mehmet Ağa şiirleri güzel şükür. Ama hiçbir zaman demiyor ki ya bundan daha güzel olmaz. Yani Sadi'yi, Mevlana'yı, Yunus'u bilmem kimi kimi de sollasa yine der ki ya bu güzel daha olabilirdi. Sonu yok. Bilmenin, gücün, yani ilmin, kudretin, cemal, güzelliğin, hırsların asla bittiği bir nokta yok. Onun için bize değersiz olan şeylerde kanaati önermişler. Yani yeme içmede kanaat, çünkü doymazsın, onu unut. Doymak diye bir şey yok, onu unut. Kanaat edeceksin. Dünya malı, dünya kazanmakta doymazsın. Kanaat edeceksin. Ama diğer şeylerde de kamçılamışlar. Demişler doymazsın, zaten de doyma yani. <laughs> Zaten de doyma. Şimdi bu insan aklı hep bir şeylere ne yapmak ister? Nüfuz etmek ister. Bir şeylerin içine girmek ister. Arkasını anlamak ister. Ve öyledir de. Kadir abi bir şeyi ilk başta görürsün, bir şey tanıdığını zannedersin. Kurcaladıkça farklı şeyler çıkar. Ha ben anladım dersin. Biraz daha kurcalarsın yine. Hatta insanlarda bile böyledir. Bakarsın, aa ne kadar güzel. Biraz kurcalarsın ya bayağı bir üçkağıtçı çıktı bu, hiç dediği gibi değilmiş. Kötümserleşirsin. Biraz daha yaklaşırsın. Bu sefer ya öyle de değil aslında. Onun da derdi var. Aslında içinde çok derinine inersen çok da kötü insan değilmiş. Böyle katman katman. Sanki oda oda giriyorsun. Yine odalar açılıyor.
Niye? Çünkü sunullah, Allah'ın yarattığı böyledir. Bir şey ki Allah'ın kalemi. Her şey zaten Allah'ın kalemi. Zaten her şey öyle. Siz neyi gittiniz de %100 fethettiniz, bitirdiniz, çözdünüz, attınız? Hiçbir şey. Subhanallah. Ha, insan aklı sınırsızlık müşterisi ama sınırlıdır. Sınırsızlık müşterisidir ama sınırlıdır. Ben şimdi burada bir söz söylerim. Güzel bir söz ama sınırsız değil yani. En azından benim anladığımı ifade etmişimdir. Yani bir sınırı vardır. Mehmet Ağa'nın şiiri güzeldir ama bir sınırı vardır. Anlarsın, tamam budur yani şiir. İnsan aklı sınırsızdır ama sınırsızlığı avucuna almış değil ki. Sınırsızlığı müşterisidir. Sınırsızlığın müşterisidir. Onun için insanın yaptığı sınırsız değil. İnsanın yazdığı sınırsız değil. Ama Allah'ın yaptığı sınırsızdır. Allah'ın yarattığı sınırsız. Yani sen şimdi bir şey yaparsın ama Allah'ın yarattığını kullanarak yapmışsın. Orada da bir şey olur, tamam. Sınırsızlık olur. Derinlik olur. Sözler içerisinde de sınırsız olan bir söz varsa o da Allah'ın kelamı. Kelamullahil mecid. Kuran sınırsız. Yani ne kadar keşfetsen yine ötesi, ne kadar keşfetsen yine ötesi var. Ayetullah Muhsin Kıraati devrimin ilk döneminden televizyonda Kuran dersi veriyor. Hatta güzel bir şeyi var. Diyor ki ben diyor gittim televizyona, dediler ya biz molla falan çıkarmayız televizyona. Televizyona iki tane molla çıkabilir. Bir İmam Hümeyni, bir Ayetullah Talikani. Burası sanatçıların yeri. Diyor dedim ben de sanatçıyım. Ne senin sanatın ne? Hacı dedi gelin oturun ben sizi 2 saat güldüreceğim. Oturdular, ben anlatıyorum, bunlar hem öğretiyorum hem gülüyorlar. Dediler vallahi sen sanatçıymışsın. Tamam, kabul ettiler. Ondan sonra o zamandan başlamış her hafta Kur'an'dan dersler diye ders veriyor. Diyor ki bak 42 çarpı 52 yapsanız ne çıkar? He? Hesaplayın artık. Ben diyor 42 yıldır, o zaman 40 yıldı bunu dediği zaman herhalde. 40 yıldır Allah'ın kelamından ibretler, dersler anlatıyorum. Hala bitmiş değil. Vallahi diyor Allah'ın kelamının dışında ne olsaydı biterdi ya.
O kadar anlattım.
O kadar derin yani Kuran. Şimdi İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın hutbenin sözün başında Arapçasını okuduğum sözü size tercüme edeyim. Buyuruyor ki Allah'ın kitabı dört şey üzerinedir. El-ibare, ibaret. Okuyorsun ya. Vallahu habirun. İbaret. Vel işare. Bir ibaret, iki işare, üç lataif, latif incelikler yani. Vel hakaik, dört hakikatler. El ibaretu lil avam. İbaret avam içindir. Herkesin anladığı şeydir. Hazreti Musa gitti, Firavun'a dedi ki gel Allah'a ben de ol. O da dedi ki olmuram, değil mi? Öyle. Herkesin anladığı şey. Vel işaretu lil havas. İşaret havas, has insanlar içindir. Daha derin bakan, avam olmayan insanlar. Vel letaif, o incelikler, latif nükteler de, incelikler de lil evliya, Allah'ın veli kulları için. Allah dostları için. Aklı farklı, aklı özel olman değil, gönlü de özel olan insanlar. Vel hakaik lil enbiya. Ve o hakikatler, dördüncü perde yani, o da buyuruyor ki enbiya içindir. Allah'ın kitabının yazısı, bakın sesinde bile bir güzellik vardır. Mesela çok derler ya Kur'an'ı okuyorsun da ne anlıyorsun ki sen? Otur mesela farz et işte George'un James'in İngilizce kitabını oku mesela. Yani okur musun? Mantıklı mı yani? Ne sen anlıyorsun ne dinleyenler. Ne farkı var Kur'an'la? Bu yanlış bir şey. Niye? Anlamasan da sen o an ben yaratanımın sözünü dinliyorum. Yaratanımın sesini diyelim hani mesajını, kelimelerini dinliyorum diyorsun. Çok önemli bir şey. Namazda mesela ne dediğin, Üstad Mutahhari anlatıyor. Diyor ki ben sordu Allame Tabatabai galiba. İşte nasıl? Dedim ki ben ne söylediklerime bakıyorum. Buyurdu ki yo, ne söylediğine de bakmayacaksın. Kiminle konuştuğuna bakacaksın. Şimdi biz Kur'an okuduğumuz zaman zaten okuduğumuz yerle Yasin'i herkes duymuş, biliyor zaten. Ama önemli olan ha, bu benim Rabbimin sözüdür, bu benim yaratanımın sözü. O birliktelik daha önemlidir. Ha, anlamı söylensin mi? Keşke. Ben müsait olan yerlerde genelde anlamından da bahsederim.
Ama o Rabbimin sözünü dinlemek. Şimdi mesela farz et, Allah korusun hapse düştün. Bir şey oldu. Yıllarca sevdiğin insandan, beraber ömür geçirdiğin insan yengemden uzakta kaldı. Ha? Sonra sana 2 dakika fırsat verdiler, konuşacaksın. Orada ne konuştuğun mu önemli? Yoksa kiminle konuştuğun mu önemli? He? Kiminle konuştuğun? Konuştuğun eften püften şeyler olabilir. Ama sen onun peşinde değilsin. Onu belki yazarak gönderiyordun, o yazarak cevap veriyordu. Ama önemli. Şimdi namazda da öyle. Kiminle konuşuyorsun? O anda ne yapıyorsun? Önemli olan o. Yoksa Elham suresinin tercümesini düşünmekle çok bir şey değişmez. Çünkü zaten onu daha önce biliyorsun, söylemişsin. Önemli olan kiminle konuş. O birliktelik hissi önemli. Kur'an'da da öyle. Nenem, teyzem, halam, ablam Kur'an'ı anlamadığı halde böyle iştiyakla okuyor. Bunda garip olan, yanlış olan bir şey yok. O yaratanın sözünü okuyor. Ondan o duyduğu maneviyat gerçektir. Bir yalan, bir boş bir şey değil. Öyle hemen aklımızın şeylerine kanıp da bazı şeyleri küçümseyip boş görmek yanlıştır. Her şeyin öyle dedik ya, her şeyin bir ilk görüntüsüne bakmayacağım, biraz kurcalayacaksın. Kaldı ki Kur'an'da bir ahenk var. Bir harmoni var, bir tenasup var, bir uyum var. O seste de bir güzellik var. Sırf Kuran dinleyerek Müslüman olan çok insanlar var. Anladıkları için mi? Arap değiller ki. Kur'an'ın sesinde de bir güzellik. Onun için müminler aklımızın Rabbimizin en büyük nimeti olduğunu bilelim. Aklımızı iki şeyle besleyeceğiz. Son sözlerim. Aklımızı iki şeyle besleyeceğiz. Bir, bilgi. Çünkü eğer bilgi gelmezse akıl ne olur? Boş dönen değirmen gibi olur. Boş dönen değirmen ne yapar Ertuğrul? Kendini yer. Kendini yer. Gençliğinde bir şeyler öğrenmişsin, okumuşsun. Şimdi yıllardır bir şey okumuyorsun. Zihin vesvese olmaya, inancının, düşüncelerinin değersiz olduğunu düşünmeye başlayabilir. Allah korusun. Onun için oraya ne yapacaksın? Sürekli buğday dökeceksin, bulgur çıkarsın. Taş kendi kendini yemesin. Aklımızı bir, bilgiyle besleyeceğiz. İki, Hakkaniyet, hakikatle. Akıl menfaatin, ihtirasın, şehvetin tuzağına düşerse doğru çalışma şansı yok. Aklın hep heva heveslerinin peşinde giderse zayıflar, yoldan çıkar, yanlış düşünmeye başlar. Mesela adam haklı ama sana hiç haklı görünmüyor. Niye? Çünkü menfaatine ters. Çünkü ona karşı hasedin var. Aklımızı hakka uymakla da beslememiz lazım. Hakkaniyet duygusunu sürekli canlı tutarak da beslememiz lazım. Onun için buyurmuşlar ki akıl ancak hakka uymakla kemale erer. Duydunuz mu hadisi? Hak'tan çıktığın an, menfaatin peşine gittiğin an akıl böyle sendelemeye başlar. Çünkü ayarları bozulur aklın. Batıla saptığın zaman aklın ayarları bozulur. Gerginlik yaşar çünkü. Menfaat mi, hakikat mi? Hakikati seçersen zor olabilir ama aklın razı olur, vicdanın mutlu olur. Ama yok, menfaati seçersen akıl kurcalanır, sendeler, baygınlaşır, şaşkınlaşır. Evet. Onun için niye mesela biz yanlış yolda insan olan bir insanın sözüne de çok itimat etmeyiz? Çünkü aklı zaten düzgün çalışsa o yola gitmezdi. Şimdi felsefede mesela görüyoruz çok insanlar. Adam bir kendi yolunu bulamamış ki. Adam bir kendine aklı başında bir hayat kuramamış ki intihar etmiş. Ben bu adam şimdi bu adamın ışığı kendi önünü görmeye yetmemiş de bütün insanlığı aydın ve öyle ama herkes onun sözleriyle oturup kalkıyor ama kimse şunu demiyor ya bu adamın ışığı kendine yetmemiş ki. Bir bakalım hele. Tamam, bize zaten buyurmuşlar. Söyleyene bakma, söylenene bak. Doğru. Söze bakarız. Ama o söze teslim olmak yanlış. Her söylenenin sözüne ne yapabiliriz? Bakabiliriz. Ha bunu derken de gidip mesela bir tutam bilginle, Gidip senin her konuda aklını şaşırtacak. Mesela bir genç gidiyor, 30-40 yıldır kitap yazan, şey yapan bir insanla konuşuyor. Sen ne kadar haklı olsan o seni şaşırtır. <laughs> Çünkü eşit şartlarda değilsin. O senin gözünü öyle bir bağlar ki şaşkın kalırsın. Onu demiyoruz. Biz diyoruz ki gençlerimiz güzel yetişmeli, hakkı, hakikati, dinini güzel öğrenmeli, silahlı olmalı yani. Eli boş olmalı, hakkı, hakikati bilmeli, öğrenmeli ki yanlışla karşılaştığı zaman da aciz duruma düşmesin. Bir salavat daha buyur. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.